Homo İbretusların dünya evine girmesi. Yazan Deniz Aydemir Döke. Seslendiren Zeynep Şule Yılmaz. Yazarın e-mail adresi daydemir@gmail.com. Merhaba. Bu sayıda İlke'nin de izniyle Homo Ibretus'larla ilgili yazdım. İlke bloğunu açtığımda ondan esinlenerek başladığım yazımı Elif'in bu sayımızda yayınlanan yazısını okuyunca bitirmeye karar verdim. Ben görme engelli bir kadınım. Kendime hiçbir zaman görenlere ya da görmeyenlere aşık olacağım gibi sınırlamalar koymadım. Romantik ilişkilerde insanların karşı tarafta aradıkları şeyler değişebiliyor. Ben hiçbirine bu kör, bundan bir halt olmaz diye bakmadım. Ya da bir körle evlenirsem bize kim bakacak diye tabii ki düşünmedim. Böyle bir düşünce kimliğimle çelişirdi. Ben kör olduğum için bakılacak biri değilim ve benimle birlikte olan kişinin sorumluluğu bana bakmak değil. Dolayısıyla iki kör birlikteyse onlara kim bakacak diye bir endişem de yok haliyle. Hayatla başa çıkmanın zorlukları var. Bu bir kör bağımsız olarak yaşayınca da aynı, evli ya da bir başkasıyla birlikte olunca da. Mühim olan şey körlük becerilerine sahip olup kendini bakım gerektiren çocuk rolünden çıkarmak diye düşünüyorum. Burada bireylerin bakış açıları iki farklı sınıfta toplanıyor. Aşık olunacak kişinin sahip olması gereken özellikler arasında engelli olup olmamanın var olması ya da karşı tarafın engelliliğinin eşitlikte yer almaması. Eğer engellilik eşitlikte var ise bu da iki sınıfa ayrılıyor. Engelli olmayan birisiyle birlikte olmam ya da engelli olan birisiyle birlikte olmam. Tabii bu eşitliğin sadece bir tarafı. Karşı taraf için de aynı değişkenler geçerli. Sosyal varlıklar olarak evrimleşmiş insanoğlu bir toplum içinde yer alıyor. Ve engelli kişilerin kimlerle birlikte olabileceğine dair toplumsal görüşler de yerine göre kişiyi onaylıyor ya da kişinin güreşmesi gereken başka bir sorun haline geliyor. Sevgili çok fazla günlük hayatımızda olan bir statü olmuyor. Yani ataerkil toplumumuzda ilişkinin ilişki sayılabilmesi için kurumsal bir statü kazanması gerekiyor.
Bu kurumsallık nişanlanma ve evlenme olarak gerçekleşiyor. Bizde halen birlikte yaşamak bir kurumsallık sayılmıyor. Gerçi sayıldığı durum ancak imam nikahı gibi bir prosedürle gerçekleşmiş olması koşuluyla mümkün. İlişkinizin ilişki sayılıp sayılmaması durumu toplumun çoğunluğundan farklı bir cinsel yönelimi olan kişiler için daha da farklı bir boyut kazanıyor. Hele bu kişiler hem ibretlikse toplumsal algının ne olacağını bilemedim. Ben bu yazıyı kaleme alırken kendi deneyimlerimden ve etrafımda duyduğum hikayelerden yola çıktım. İçinde yaşadığımız toplum kuralları gereği ilişkinize toplumsal bir statü kazandırdığınızda, yani yüzük ve ailelerin dahil olduğu sembolik törenleri yerine getirdiğinizde ilişkiniz görünürlük kazanıyor. Bu durum eğer engelliyseniz sevgili berikiler aslında hep öteki olduğunuzu hissettiriyorlar. Ay senin görmediğini unutuyorum. Ne var canım, sen her şeyi benden iyi yapıyorsun zaten gibi olumlu ötekileştirmeler yerini olumsuzlara bırakıyor. O güne kadar neler başarabildiğinizin bir önemi kalmıyor. Berikiler için siz hep ötekisiniz ve kendileri gibi birine de layık değilsiniz. Birine nişanlı olduğunuzu söyleyince aldığınız ilk tepki onun nesi var oluyor. Yani illa bir arızası var ama çok merak ettim, acaba ne? Normal biri nişanlanınca ne soruyorsunuz mesela? Nerede tanıştınız? Onun nesi var sorusuna yıllarca iyi bir cevap aradım. Bazen duymazdan geliyorsunuz soruyu ya da sancılandırmak isteyebiliyorsunuz. Nasıl yani nesi var? Karşınızdakini eveleyip güvelemesini izliyorsunuz. Yani o da mı senin gibi mağdur? Hayda! Neresinden tutacağınızı bilemiyorsunuz. Ama sonunda bu acayip ötekileştirici soruya bir arkadaşımın da yardımıyla en güzel cevabı buldum. Hoşunuza giderse tepe tepe kullanabilirsiniz. Ben maalesef henüz kullanamadım. Zira cevabı bulduktan kısa bir süre sonra Amerika'ya taşındım ve kimse bana onun nesi var demedi. Onun nesi var? Gideri var. Bu manidar soruya en güzel cevabı bulduktan sonra sizleri ibretliklerin dünya evine girebilmeleriyle baş başa bırakıyorum. Eşeysel üreyen Homo sapiensler gibi Homo erectuslar da eşeysel üremekte ve içinde bulundukları kültür gereği evlenmekte, yani dünya evine girmektedirler. Homo erectusların evlenmesi, yani bir anlamda eşeysel olarak üreyebilmesi ihtimali toplumsal bir olgu olarak karşımıza çıkar.
Bu namı değer ucubelerin evlenmek istiyor olması, onlar gibi olmayan etraflarındaki farklılığa sahip bütün kişileri kendilerinden aşağı gören Homo sapien türünün bazı üyelerince gereksiz, anlaşılmaz olarak görülür. Evlenmekmiş, sevgili yapmakmış, onların neyine? Şimdi bu dünya evine girme olgusunu Homo hybridusların cinsiyetine göre ele alacağım. Önce erkek Homo hybridusların evlenme durumundan bahsedeceğim. Erkek Homo hybridusların evlenmesi gereken koşullar sağlandığında diğerleri tarafından daha normal karşılanır. Ne de olsa erkektirler ve fizyolojik durumlarından ötürü ataerkil toplumun kendilerine verdiği üstünlüğü Homo hybridus olmalarına rağmen kullanırlar. Tabii bu üstünlük kişi tarafından alınmaz ama toplum tarafından verilir. Erkek Homo hybridusların evlenebilmesi için gereken ilk koşul kendine Homo hybridus olmayan bir eş adayı bulabilmesidir. Zira böylece normal olan eş ömür boyu onun ve ileride doğuracağı çocukların bakımını üstlenebilecektir. Erkek Homo hybridus'un annesine göre oğulcuğu rahat edecektir ve annenin gözü arkada kalmayacaktır. Burada iki çıplak bir hamama yakışırın aksine bir görüş vardır. Bir Homo hybridus ancak yanına ona bakabilecek, sürekli destek olacak birisi olursa hayatını sürdürebilir. Erkek Homo hybridus'un kesinlikle düzenli gelir getiren bir işte çalışması başka bir ön koşuludur. Böylece aşağı yönde bir sosyal geçişle, yani işi olan Homo hybridus erkeğe ev hanımı olan normal kadın ya da üniversite mezunu olan bir Homo hybridus erkeğine daha düşük eğitimi olan bir normal kadın bulunabilir. Biliyorsunuz ki eğer denk koşullardaysa o normal kadın ne yapsın da evlensin bu ucubeyle. Tabii bütün bu baskılara rağmen kimi Homo hybriduslar yok aşığız, aman birbirimizi çok seviyoruz diye tutturup evlenebiliyorlar. Halbuki aşk meşk onların neyine? Tabii aynı aşk meşk idealleriyle normal kadınlarla evlenen erkek Homo hybriduslar da oluyor. Allah o kadınlara akıl fikir versin diyoruz. Berikilerin bir başka iddiası da farklı arızaya sahip olan ibretliklerin birbirlerini tamamlayabileceği. Durumda bir eksiklik olduğu için illa bir telafi gerekiyor yani.
Bu durumda görmeyen bir Homo hybridus erkeğine yürümekte güçlük çeken ya da ellerini kullanmakta güçlük çeken bir ibretlik kadın, görmeyen bir kadından daha iyi bir eş adayı olarak ortaya çıkabiliyor. Yani nefes alsın yeter tabirinin yerine görsün yeter alıyor. Dişi Homo hybridusların evlenme mevzusu ise ataerkil toplumumuzda daha değişik bir hal alıyor. Topluma göre evli kadının görevi kocasını memnun etmek, kocasına ve çocuklarına bakmak, evini çekip çevirmektir. Homo hybridusların hayatlarını nasıl sürdürdükleriyle ilgili bir fikri olmayan kişiler Homo hybridus bir kadının bunların hiçbirini yapamayacağını düşünür. Şimdi bu sayılan görevlerin salt kadın sorumluluğu olduğu görüşü, kadın hakları ve toplumsal cinsiyet bakış açısıyla zaten örtüşmemektedir. Ancak Homo hybridus türünün kendi gereksinimlerini yerine getirebileceği, çocuğunun sorumluluğunu alabileceği ve ev işlerini yapabileceği gerçeği toplumsal cinsiyet algısından bağımsız olarak kadın ve erkek Homo hybriduslar için geçerlidir. Homo hybridusların tüm bunları yapamayacağına dair ön yargı, ataerkil anlayış yüzünden erkek değil kadın Homo hybridusları daha çok bağlamaktadır. Bir Homo hybridus kadın bir Homo hybridus erkek ile evlenecekse, Homo hybridus bir evlada sahip olan erkek tarafı kendi çocuklarının yapabildiklerinden bir şey öğrenmemiş olsa gerek, hemen dişi Homo hybridus'un oğullarına iyi bir eş adayı olmadığını düşünebilirler. Eğer dişi Homo hybridus kalkıp bir de sağlam biriyle evlenmeye yeltenirse maazallah sevgili kaynana kalp krizinden öbür dünyaya intikal edebilir. Bu türün erkek bireylerinde görüldüğü üzere dişi Homo hybriduslar da tüm çabalara rağmen evlenebilmekte, hatta çoluğa çocuğa bile karışabilmektedirler. Berikilerin kafası bu gibi durumlarda iyice karışmaktadır. Kim ne yapsın bu kızcağızı sorusunu kafalarından bir türlü atamayan berikiler bu sefer de dişi Homo hybridus'la evlenen erkeği yüceltmeye başlarlar. Hele bir de erkek onlar gibi normal görünüyorsa, yani bir türlü adamın ne arızası olduğunu keşfedememişlerse erkeğe doğaüstü güçler falan atfetmeye başlarlar. Allah bu adamdan bir Homo hybridus'la evlendiği için kesin razı olacaktır. Cennete giden yolda hız sınırının üstüne çıkan normal erkek son sürat herkesi sollamaya başlar.
Homo ebratus bir erkekle evlenen normal kadın için de aynı yolda bir torpil söz konusudur. Uzun lafın kısası bu eksik ya da arızalı ucubeler tüm çabalara rağmen hayatlarını bağımsız olarak sürdürebilmekte, kendilerine bir hayat arkadaşı bulabilmektedir. Bu gidişe nasıl bir dur deneceğiyle ilgili ön yargılı görüşler son sürat gelişmeye devam etmektedir. Yani umudumuzu kesmeyelim. Hiç değilse bunların sadece kendi içlerinde evlenebilmeleri için elimizden geleni ardımıza koymayalım. Maazallah sizin oğlunuz kızınız var. Bunlardan birine aşık olmaya falan kalkar da bunu engelleyebilmek için her fırsatta çocuğunuza onların bizim gibi olmadığını aşılamaya devam edin.